Haydarpaşa garında 1941 baharında saat 15. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam, Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhur. Her gün kağıt helva yesem diye düşündü 5 yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü 10 yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü 11 yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa kızlar bana baksa diye düşündü 15 yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü 16 yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü 20 yaşında. Babam 50'sinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü 21 yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü 22 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 23 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 24 yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü 50 yaşına kadar. 51 yaşında ihtiyarladım dedi. İhtiyarladım. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi 52 yaşındadır. İşsizdir. Merdivenlerde durup kaptırmıştır kafasını düşüncelerin en tuhafına. Kaç yaşında öleceğim? Ölürken üzerimde yorgan olacak mı? Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Galip Usta.